Herkese merhaba arkadaşlar. Saat gecenin üç buçuğu. Elimizde beş tane artı sekiz spear var. Yusuf'la birlikte şimdi bunlara artı dokuzu gideceğiz. Hazır mısın Yusuf? Hazır mısın Yusuf?
Ben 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 bilmiyorum. Bilemiyorum.
Haydi bismillah. Haydi bismillah.
Niye tam ekran yapamıyorum ben bu yayını ya?
Haydi bismillah. Bir.
Zınk, tertemiz.
Güzel.
Bak tertemiz.
Bir. Şunun lakisini basalım.
Şimdi şimdi bunu kenara koyuyoruz teyzeoğlu. Tamam mı?
Şimdi ilk önce bunu, bunu elimize takıyoruz kardeşim.
Kenarda duruyor.
Şöyle şunları şuraya sıralıyoruz, tamam mı?
Duruyor. Hı hı.
Şöyle.
Da bu yayın bende niye tam ekran olmuyor? Ben onu çözemedim.
I don't know. Şunu elimize takalım. Şu kalsın elimizde. Güzel.
Bir saniye. İzlemeyi bırak. Yayını izle.
Bir de bir. Haydi bismillah. Gelsin mi?
Zınk geldi.
Zınk! iki de iki. Çok güzel.
Tertemiz tertemiz.
Haydi bismillah.
Hey, hey.
Kapatalım.
Atalım mı araya bir şey?
Şunu ikincisini takalım. Yok kanka yok.
Atalım mı araya bir şey?
Gerek yok kankam be. Vallahi.
Kanka boşuna piç etmemizin bir anlamı yok. Hani e, para şeyler yaparız kenardan getiri getirir en azından. Harcadığımızı çıkartırız.
Vallahi kanka bence gerek yok.
Hep göz göre göre pat. Ha,
Niye gerek yok? Geçen gün de böyle bastım. Yani. Tek tek bastık ya.
ne bileyim. Ne bileyim yani. O, koy gelsin o zaman hadi.
Bir tane senin için deneyelim. Olmadı patlatırız. Ama patladıktan sonra da ne bileyim.
Yani ben araya bir şey sıkıştırsaydık iyiydi diye düşündüm de.
Kanka patlatacak bir şeyim de yok ki ya.
Setten çıkart falan. <laughs>
Bir tane artı iki varmış da kokslar yok. <laughs> Salladım. Bismillah.
Gelsin mi?
Gelsin.
Zınk. Yok.
Zenk oldu.
Ne oldu şimdi? beşte iki mi oldu?
Aynen beşte iki. üçte iki diyelim biz ona. <clears throat>
Tabii üç, üçte iki.
Çok heyecanlı be Yusuf. <laughs>
Kanka iki tane, şimdi iki tane kaldı değil mi? İki taneden bir tane daha geçse, bak iki taneden bir tane daha geçse sonra on sallarız ya.
Bir tanesini sallayacağım öyle olursa.
Bir tanesini kenara koyarız. Bir tane daha versin bize.
Haydi bismillah.
Kanka sağdakini denesene be.
Seni kırmayacağım. Onu deneyeceğim.
Aynen. Hani bir yok olsun ya.
Haydi.
Bir gitsin. Ya bir kaybolsun gitsin bu.
Hadi bakalım.
Ondan sonra kalanla işimize bakarız. Aynen.
Evet. <laughs> Kalan işimize bakıyoruz Yusuf.
Evet. Kalanla işimize bakarız. Hadi. Bir şu geçerse tertemiz.
Bu geçerse çok güzel olur. Mükemmel olur, harika olur.
Mükemmel. Temiz. Güzel. En azından içimizde kalmamış olur.
Ver çocuğu.
Şunu bir şöyle bir takayım.
Göz teması. Karakterle göz teması.
Şunu ben bir takayım. Elimize bir alalım şöyle. Evet. Güzel parlıyorsun. Ama sen ya geçersin hissediyorum ben. Hadi bakalım.
Göz teması. Karakterle göz teması.
Kızım. Yaparsın bence. Çıkartalım şunu da bir, bir yüzünü gör.
Var var. Bunda, bunda o ışık var.
Bak of. Tam artı dokuz basıcısı ya.
Dur.
Tam artı dokuz ya.
Şu cennetin ırmaklar.
<laughs> Geliyor. Geliyor. Haydi kızım üzme bizi.
F on iki, F on iki.
Üzme bizi kızım. Bastım. Hadi bakalım. Zınk.
Yes.
Tertemiz.
İşte bu.
Güzel.
İşte bu. Para yavaş ciğerimizi söktü.
Aferin kızım. Aferin kızım. <clears throat>
Para yavaş ciğerimizi söktü. Şimdi elindekini de çıkart.
Evet.
Elindekini de şimdi çıkart. Üçünü koy bir yana. Bakalım hangisi. Şimdi bir tane. Şimdi ne yapıyorsun biliyor musun? Bir tanesini seçip karakterin üzerine atıyorsun.
Evet.
O senin kullan en kötü ihtimalle kullanacağın oluyor. Eğer ikisi de yanarsa sallamayacaksın. O duracak kenarda, onu kullanırsın. On basıp kullanırsın.
Hangisi olsun seçelim. Bunu seçiyorum.
Hangisinin geçmeyeceğine inanıyorsan onu tak.
Kanka hepsi geçebilecekmiş gibi hissediyorum ben ya. <laughs>
Yani bunu bilmem. O, sen iste. Sen iste.
En azından geçerse fiziksel basmakla uğraşmam buna.
Ne bileyim hangi.
Bak bu seksenmiş fiziği.
Ya peki bu ters psikoloji ise, ya belki o geçecek silahsa.
Çıkartıp basayım hepsini kardeşim. <laughs>
Olmaz işte, öyle olmaz. İş boka sarar o zaman.
Kızım. Bak kızım. Kötü durumdayız. E sen beni anlıyorsun, ben de seni anlıyorum. Şu gelen mesaj var mı?
Ya yedik bir bok.
Evet, evet. Evet.
Yedik bir bok. Tamam mı? Gittik artı on ikiye o Spear'ı. Tamam mı?
Ya bir daha çıkar yani be kızım. Yaparsın be.
Hani yorma bizi. Hani bak sana iki şans veriyoruz. Bak yüzde elli yüzde elli. Hadi birinde at tribini. At tribini. Yok amına koyayım diye. Geçirmiyorum size de. Ağlayın da. İkinci de güldür bizi. Bitsin bu olay. Ondan sonra söz senin için öbür dokuzu da yakacağız. Söz diyorum bak.
Söz, söz lan. Tutsa, tutsun biri yerine patlatmayan şerefsiz be.
Koy, koy çocuğu. Bak elimde sigara bekliyorum.
Yaktım ben birini. Haydi bismillah.
Hangisini? Hangisini istiyorsun?
Kanka ilk sol sağa çevirdi. Yani bu tarafa çevirdi.
Şol cennetin ırmakları gelsin mi?
Bismillah.
Geldi. Olta geldi.
Helal be. Helal sana kızım.
Tertemiz.
Senin ben var ya.
Tertemiz.
Tıs be.
Tamam, şimdi bizim kumarımız aga burada biter. Tertemiz iki tane artı on satılık V T S. V T S iki tane artı on
Oh.
Kalk ulan kalk.
tertemiz.
T G çıktı kalk.
Kanka birini daha denememiz yok mu be?
Yok ya, boşuna göz göre. Abi niye yakalım iki tane? İki, yani ölüsü kaç para şu an şunun?
Dört.
dört pire ediyor.
O ölüsü dört mü?
Kanka ama tutarsa basacak dedik.
Acelemiz.
Bizim kıza hakaret olur bu.
Hayır şimdi bak şöyle. Tutarsa demedik. Eğer e, öyle mi dedik lan?
Öyle dedik kanka. Bu Faro yeter mi?
Ama ama şimdi oğlum harbi harbi bak şimdi harbi güzel zarar ettik. Geçen şu güzel kaç pire kaç pireyle bastın? beş, altı, yedi, sekiz falan mı?
E bunu mu?
E, sekiz falan.
Aynen. yedi pireyle.
E, yedi pire diyorsun. E kanka ölüsü dört diyorsun. üç üç ben hani acelemiz var. üç üçten satarız. Tamam mı? üç üç iki, üç pire üç pireden satarız. altı pire. Tertemiz.
Kankam.
Zararını çıkartmış olursun. Oğlum tamam.
Kankam. Biri daha çıkar. Ben göze almıştım zaten kanka batmayı.
Kanka tamam da bak tamam da yani
Ben deneyeceğim kanka.
sen bilirsin.
Bu videonun içinde inşallah geçer.
Ya inşallah geçer. İnşallah geçer. Ama şansımız
Ama bunu burada denemeyeceğim kardeşim. Neden? Yağmur yağmaya başladı. Şöyle bir şu returnu patlatıyorum.
o bizim mekan mı? Ama şan- sanki de şanslı geldi gibi burası ha.
Birini
Ne bileyim.
birini Dohank'ta, birini de Jangan'da deneyeceğim bizim mekanda.
Para yavaş ciğerimizi söktü.
Şöyle bir Dohank'a gidelim.
Önce soldaki sonra sağdaki mi dedim?
Aynen. Sür kızım.
Ben alırım senden bir tane geçirirsen o zaman.
Nasıl yani?
Benimkini satarım üstüne pire veririm alırım senden.
Fark yapmaz. Ama ben artı on iki deneyeceğim. <laughs> Taktım oğlum ben artı on ikiye.
Ya aman tamam koy o zaman koy. Zınk birini geçireceğiz. Şimdi birini geçireceğiz, yakacağız ondan sonra öbürkünü geçireceğiz falan derken on iki olur tertemiz. Soldakini bastın basacağım dedin sonra sağdakini basacağım dedin.
Sol.
Önce iki sıra ikinci sağdakinde işte.
Aynen.
Niye soldakini basıyorsun?
Kanka sol işte kafa ilk sol dedim ya sol.
Oğlum solu bastın geçirdin taktın yerine.
Kalk ulan kalk. T G çıktı kalk.
Oğlum ondan önce değil miydi?
Lan yok şimdiydi.
Bence bunu dedim ben kanka.
Tamam onu basmadın mı zaten bebeğim? Onu bastın çıkarttın.
Yok dokuz kanka bu.
Aşkım elindeydi o.
Ha.
Bak oradaki dokuz elindeydi tamam mı?
Ha.
Soldakini basacağım dedin. Bastın. Sonra sağdaki dedin.
Ha.
E, so- elindeki geçince soldaki geçince eline taktın onu.
Ha. O zaman şöyle yapalım. Böyle böyle yapalım.
Geldi. Olta geldi.
Hazır mısın kızım? Hadi kızım. Üzme bizi kızım.
Yak ulan. Yak.
Bastım bismillah.
Yak ulan yak.
Hadi.
Hakkındır. Yak ulan. Yak.
Yattı. Hakkı.
Aferin böyle yak.
Hakkı. Aferin.
Hakkı.
İçim cız etmedi bile. Şuraya gidelim yeni mekanımıza. Janganımıza gidelim.
Yo bunu da bunu da yaksan için cız etmeyecek.
Rahatladım.
Ne oldu? P S seksen olan mı?
He?
Ne oldu? Hani P S seksen olan vardı bir tane.
Nerede lan bu?
Ya seksen P S seksen diyorsun, şaka gibisin ya.
Aha bak burada kanka. <laughs> Duruyor.
Tamam, benim mekanda geçecek o şimdi. Benim mekanda geçmeme şansı yok.
<clears throat>
Ne yapıyor amına koyayım burada dilenci gibi oturmuş.
Akşamdan beri oturuyor orada kanka.
Kim o?
Yani nickini bile okuyamıyorum kanki.
Göremedim.
Otururken silah bir yerden çıkmış, kafalık bir yerden çıkmış. Kare seçelim Yusuf.
Şey şey şaşmaz. Ee, bir, iki, üç. Üçüncü. Sağa doğru. Ortadan. bir, iki, üç.
Burası mı?
Bir önündeki. Bir önündeki.
Bu.
Evet. Şaşmaz. Ya o muydu lan yoksa bir onun bir önündeki miydi? Ha evet evet onun bir önündeki Bahadır.
Kanka tam buradaki N P C ile kafa kafayayız şu anda.
He bilemem şimdi. Bilemedim. Karakterin götüne doğru gir yukarı doğru. Hani yanlış anlaşılmasın şey alttan. Heh.
Yağmur bir dursun.
Suratımıza suratımıza vuruyor yağmur. En son ben saat iki buçukta yatacağım demiştim. Gökberk'e saat kaç oldu? Ananı sikeyim saat dört olmuş ya.
Bir sigara daha iç.
Hadi hadi bas şunu yak da ben yatayım.
Yağmur bir dursun kardeşim. Bir saniye ya. <coughs>
Bu bir geçse bunu da peşine zınk diye on ikiye bir sallasak. Geçerse duracak mısın peki?
Yok, bir tanesini deneyeceğim geçerse.
Bak geçerse direkt geçtiği gibi bir daha denemen yok mu? Lucky'si var mı?
Bakayım. Bastım. Haydi bismillah. Allah'ım.
Geldi. Geldi. Olta geldi. Gelmedi be. Aga be.
Aga be. Piç oldu be. Çıkartıp bunu da denemem yok mu şimdi?
Ama.
<laughs>
Tabi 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 tabi. Aman aman. Altı pire, altı pire. Ne altı pire? Dört dört sekiz.
sekiz pere.
Sekiz pire. Hadi bir şeye verdin. Üç buçuk üç buçuk verdin diyelim. Yedi pire yalan oldu. Uyguna verdin yedi pire. Zararını karşılamış oluyordun işte.
Olsun. Olsun. Tekrar bastık ya şunu.
Ah be geçer mi lan? İki tane on bir yaktık.
Kanka yok. <laughs> Yok, bir daha basanı buna koysunlar, yok.